Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta çok güzel bir şey göstereceğim. Bugün Minecraft'ta komut bloğu. Şimdi komut bloğu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi komut bloğunda yaptığım bir değişiklik sabah olma şeyini ayarlıyor. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi saati sıfır yaptı. Şimdi gördüğünüz gibi ta şuradan doğuyor sabah. Ve akşam yapmayı göstereceğim size. Tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Ve yaratıcı mod gösteriyorum. Şimdi Survival'dayız. Bak gördüğünüz gibi can, kalp canlarımız var. Yaratıcı moda geçiyoruz. Tıkladığımızda tamamen yaratıcı moda geçti. Gördüğünüz gibi. Şimdi konuşma komut bloğu konuşuyor. Tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim yazdığım şey komut bloğu tanıtım, abone olun, Batgame diye yazdım ben. Şimdi ise çok güzel bir şey. Mağaralarda uğraştığımız bulamadığımız çok zor bulundu. Diamond elmas tam altmış dört tane. Yanlış yazmışım. Diamond altmış dört tane. Tam altmış dört tane. İnanamazsınız. Şimdi düğmeye basıyoruz. Şimdi benim aldığım önceden diamondları şey yapayım. Bekleyin. Koyuyorum. Bunları koyalım bir. Evet. Şimdi diamond altmış dört tane diamond alacağız. Hile falan değil. Mod değil. Bildiğiniz şey. Komut bloğu basıyorum. Gördüğünüz gibi altmış dört tane geliyor. Baktığımızda. İşte bu çok saçma bir şey oldu. Hiçbir şey yok. Bunun yapması herkes diamond e, komut bloğu işte. Komut bloğunu yapmaya çalışıyor. Hilesini yazıyor. Ama olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi gösteriyorum, bekleyin. Nasıl yazacağınızı. Bekleyin bir yarın. Ben buradan gösteriyorum. Buna falan girmeyin siz. Kom, komut bloğunu e, Ö'ye basıyorsunuz. Oradan yazın. T'ye basıp T'ye basıp buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra yazıyorsunuz. Bu komut bloğu için gibi küçük harflerle gibi oyundaki büyük harflerle falan ya da küçük harflerle yazdığınız bir adınızı yazıyorsunuz. Mesela name benimki.
Ve yüz otuz yedi yazıp devam ediyorsunuz. Ben username başkasının ismini yazdım. Benim arkadaş yapmış böyle güzel. Baş, hiç adını belirtmiyor. Give adınız ve yüz otuz yedi ve e, kaç tane e, kaç tane komut bloğu istediğiniz yazınız. Diyelim ben on tane istiyorum. on yazıp tamama tıkladığımızda gösteriyor. Ben, biz şimdi gerçek anlamda yapalım. Şimdi yazıyoruz. Give gördüğünüz gibi give username username yüz otuz yedi on tane. Gördüğünüz gibi benim beş tane vardı, on tane daha ekledi. Çok güzel bir şey. Bu bir sekizlerde olmaz. Sadece bu bir nokta yedi nokta ve bir olur, iki olur, üç olur, dört olur. Tam bir nokta yedi nokta ikide olur. Gördüğünüz gibi. Ve bugünlük bu kadar. Komut bloğuyla böyle çok yeni şeyler yapabiliyoruz. Komut bloğu hayat değiştirir. Ve bugünlük.